Bu da mantıklı ama aslında mantıklı değil. Yani şu yaklaşım tarzı mantıklı değil. Kur'an-ı Kerim ayetlerine biz eğer her ayete bir takım simgeler, her ayete bir takım efendim imajlar, imajlar neyse yüklersek biz zaten o zaman ayetleri özümsemede, anlamada zorluk çekmeye başlarız. Çünkü imaj yüklemek demek herkesin ayrı imaj yüklemesi demektir. Zahiri ayetlerin bize bunu söylüyor. Batınıyla ilgili, yani zahir ve batın dediğimizde belki seyirci anlamakta zorlanabilir ama bir kelimenin, bir cümlenin bir görüneni bir de görünmeyeni vardır.
Görünen
Biz görüneninden bunu anlıyoruz. Görünmeyeni dediğimiz zaman zaten belki de tefsir usulü, tefsir metodolojisinde en büyük problemlerden birisi de bu görünmeyenleri bulduğunu iddia eden epey bir yazının olmasıdır. Ayetin bir hedefi var, oku çekmiş ayet, bir yeri vuruyor, vurmak üzere ama siz karşısından hedefini kaldırıyorsunuz. Niye? O değil hedefi. Ne peki? Ben biliyorum o hedefi. Niye? Batınında bunu diyor. Ya bırak batını, zahiri bunu diyor. Zahiri bunu diyorsa sen misin yani bunun alimi? Yani buna örnek verecek olursak, yani zahir ve batın noktasında bir ayeti mesela diyelim ki efendim işte sıkça kullanılan bir şeydir. Eraytellezi yükezzibu bittin fezelikellezi yedû yetim ve la yahuddu ala miskin. Şimdi bakarsınız kaynaklarda bu, yani dini yalanlayanı gördün mü? Evet, dini yalanlayan kim? Dini yalanlayan işte yetimin hakkını yiyen ve miskine yardım etmeyen kimsedir. Ama bunu bakıyorsunuz kaynağı diyor ki işte bu ayet-i kerimede yazıklar olsun o namazı kılana deniyor ya. Ha, bu işte tadil erkana riayet etmeyen namaz kılan insanları kastediyor burada. Ya nereden çıkardın bunu? Ayetin zahirinde böyle bir şey var mı? Ayetin zahiri diyor ki burada miskine yardım etmez, yetimin hakkını yer, yazıklar olsun o namazı kılana diyor ayet. Sen çıkartıyorsun bana namazda böyle dikkatlice yavaş yavaş tabiri caizse namazın bütün erkanında her birinde fazla fazla durarak kılan insanın namazı olur. Kılmayan insanınki olmaz, aha da bu delil diye bu ayeti getirirseniz o zaman ben bu hedefi söylerim. Ayetin hedefi bu değil kardeşim. Sen onu götür başka tarafta anlat. Doğru, tadil erkan önemli bir şeydir ama her ayetin bir hedefi vardır. Her ayet bir hedefe yönelmiştir. Orayı vurur. Onun yanına 4 tane daha hedef koyarsanız ayetlerin hedefini saptırırsınız. Kur'an-ı Kerim'den 8 mana, 7 mana, ayetin kendisi bunu söylüyor. Kur'an 7 vecih üzeri. Hayır. Her ayetin bir manası vardır. O ayet bir hedefe yönelmiştir. O hedefi saptırmak için o ayete başka başka manalar verirseniz şayet o verdiğiniz manalarla birlikte ayetlerin gücünü zayıflatırsınız. Allahu Teala innallaha ya'muru bil adli diyor. Allahu Teala adaletli olun. Ha, yorumlara bakıyorsunuz. Adaletli olmak Allah'ı tanımaktır diye başlıyor. Ya doğru ama orada o denmiyor. Sen onu götür başka tarafta söyle.
Burada adalet anlatılıyor. Sen diyeceksin ki ilk önce hedefi var o ayetin. O ayet şunu vurmak istiyor. İnsanlar arasında adaleti sağlayın diyor ayet. Bunu diyor. Sen bunun karşısına başka şeyler getirdin mi adaleti bu sefer de o amacı saptırmış olur.
Şimdi güzel bir soru var. Fil suresindeki diyor ebabil kuşları ve işte attıkları ebabil kuşları ve attıkları ağzına attıkları o pişmiş taşları da biz savaş uçakları olarak mı algılamalıyız diyor.
Ebabil ha.
İlginç soru. Ama yakın bir tarih, onun ne olduğunu biliyoruz. Yani en azından bilmiyor muyuz?
Yani şimdi
Yani zannediyorum Peygamber, Hazreti Peygamber'den çok kısa bir süre önce meydana gelmiş bir olay.
yani Fil senesi dediğimiz evet peygamberimizden daha önce peygamberimizin efendim dedesinin de şahit olduğu bir hadise bu.
Şahit oldu.
Ama bu hadisenin içerisinde ki oradaki ebabil kuşlarının gelip de Ebrehe'nin ordusuna saldırırken onları biçilmiş ekin şekline dönüştürdüğü ifade ediliyor ayet-i kerimelerde, ayette. Buradan kasıt biz gökyüzüne bir takım işte şunlar mıdır bunlar mıdır diye bazı yorumlar yapabilir miyiz? Bence yapılmış olsa çok bir problem teşkil etmez. Bilmiyorum ne kadar vaktimiz var ama yani bu noktada çok şey söylemek gerekiyor.
Son bir 4-5 dakikamız var. Buyurun isterseniz.
Şimdi çok şey söylemek gerekiyor. Bir defa belki de ilk önce şunu söylemek lazım. Göklerde eğer birileri varsa bu birileri yeryüzünde bulunan bazı peygamberlere, bazı darda kalmış insanlara da yardım etmiş olabilirler. Bunun garip hiçbir tarafı yoktur. Allahu Teala Yunus Aleyhisselam'ı yutan balığa git de Yunus'u yut emrini vermiş gibi bize ayet-i kerimede ifade ediyor. Ama aslında tabii bir olaydır. Yani Yunus gider onu yutar. Yani Allahu Teala gökten yağmuru yağdırdık derken bize aslında yağ yağmur diye gökteki yağmura emir vermiş gibi bize ifade ediyor. Ama aslında tabii doğal, bugünkü ifadeyle kainatın sebepler zinciri içinde atfettiği bir döngü olarak karşımıza çıkıyor.
Bir döngü.
Dolayısıyla kainat birbiriyle ilişkili, göklerdekiler ve yerlerdekiler birbiriyle ilişkili olarak birbirlerine yardımcı olmuş olsalar, bunda ne garip bir şey var? Bu da doğal bir döngü, başka bir şey değildir.
Ne olur yani biliyorsun.
Kaldı ki Peygamberimizin hem savaşlarına ilişkin hem de başka hayatındaki başka hadiselere ilişkin ayetlere baktığımızda biz onları, hatta başkaları için de gizli gök ordularıyla biz onlara yardım ettik şeklinde ifadeler var. Yani ama o gök orduları geleceklerinden haberdar mıydılar? Hayır. Bilmeleri gerekmiyor. Yani o gök orduları Allah'ın emriyle gelip yaptılar mı? Hayır. Yani Yunus balığı Yunus'u nasıl yuttuysa, efendim gökten yağmur nasıl yağıyorsa, o Bir takım yerlerdeki başka mahlukat yeryüzüne gelip birilerine yardım etseler Allah'ın emriyle gelmiş olurlar. Ancak Allah'tan haşa böyle bir kağıtla emir almış olmaları gerekmiyor. Yani bir doğal döngü içerisinde gerçekleşen bir şey. Dolayısıyla çok garip bir tarafı yok. Eğer olmuş olsa da anormal bir şey karşılamak mümkün.
Şimdi algılamaya ilişkin hemen çok seri seri sorular düşüyor. Yunus balığını da denizaltı olarak algılayabilir miyiz?
Yok, hayır. Yani bu baya baya orada onun içerisine düştüğü ve hatta derilerinin, kemiklerinin, şeyin daha doğrusu etlerinin yüzülmeye başladığı efendim şeklinde ifadeler var. Kaldı ki eğer biraz belgesel falan izleyen seyircilerimiz varsa fevkalade çok büyük yunus balıklarının olduğunu biliyoruz zaten. Böyle bir durum var. Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, rica ederim.
Programımıza katıldığınız gerçekten sıradışı konular konuştuk.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Bu hafta da geldik programımızın sonuna. Zülkarneyn peygamberi ya da
Zülkarneyn Aleyhisselam diyelim en sonunda ve Peygamberimiz için de Allahümme salli ala seyyidina ve nebine Muhammed diyelim.
Zülkarneyn Aleyhisselam diyelim o zaman.
Onun da adını zikrettik ama bazen işte bütün sevdiklerimize, saydıklarımıza ki başta Peygamberimiz olmak üzere hepsine salat selam olsun.
Olsun.